Önce İstanbul'un en merkez ilçelerinden birinde Esenyurt'ta bir siyasi partinin ilçe binasında karşılaştığımız manzarayı hep birlikte gördük. Birileri sabahtan akşama kadar konuşuyorlar. Hiç Esenyurt'taki H D P binasındaki terör manzaralarından bahsettiler mi? Ya bir cümle, bir cümle bahsetti. Allah rızası için bir cümle bahsetti. Benim valime, kaymakamıma, yargıcıma militan diyenler bir tek cümle bahset, Allah rızası için bahset. Bu kadar mı koptunuz Türkiye'den? Bir tek en ufak bir yanlışı yapsak, bir polisimiz yanlışlıkla on tane doğru cümlenin yanında bir tek cümleyi vatandaşa, o da belki de samimiyetinden, belki de yorgunluğundan, belki de eksikliğinden söylemiş olsa, sosyal medyada döndürüp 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 durup her birisi tek tek eleştiri ortaya koyuyor. Esenyurt H D P binasında, Diyarbakır H D P binasında çıkan manzaraların hiçbirisine en ufak bir ses çıkarmıyorlar. Biz aynı milletin evlatları değil miyiz? Biz aynı ülkenin tabiatine mensup insanlar değil miyiz? Aynı kaderi yaşamadık mı? Aynı medeniyetin evlatlarını yaşamadık mı? Ülkemizin her tarafında beş vakit ezan Allahu Ekber diye okunmuyor mu? Siz ne duyuyor, duyuyorsunuz? Kulaklarınız mı kapalı? Bu ülkede her pazartesi sabah İstiklal Marşı'yla, her cuma akşamı İstiklal Marşı'yla okulların başlayıp okulların bittiği aynı okullarda sizlerle beraber okumadık mı biz ya? Okumadık mı? Siz başkalarının okullarında mı okudunuz? Ne çabuk sizi kandırdılar. Ne çabuk sizin aklınızı çeldiler. Ne çabuk sizi koltuklarla, iktidar hırslarıyla beraber aklınızı başınızdan aldılar ya. Ne çabuk. Devletinize saldırmayı bir maharet sayıyorsunuz. Ne çabuk. Ben iki yıl önce söylemişim. İki yıl önce terör örgütüne en fazla militanın devşirildiği yer Esenyurt H D P binasıdır demişim. İki yıl önce halka açık bir toplantıda. Bir kere merak ettiğinizde sordunuz mu? Ey Süleyman, bir şey söylüyorsun da ne söylüyorsun ya? Doğru mu söylüyorsun, yanlış mı söylüyorsun? Çimdik atmayı bilirsiniz. Laf çarpıtmayı bilirsiniz. Ama bir kere de sor bakalım sen ne demek istiyorsun diye. Ne anlatıyorsun? Derdiniz nedir diye. Sordunuz mu? İşte gördük.
Bunları bildiğimiz için terör örgütünün katılımı iki bin yirmi yılı içerisinde elli üçe düşmüştür. Son yerel seçimlerden sonra terör iltisaklı olduğu için görevlendirme yaptığımız aynı partinin belediye başkanlarına koşa koşa geçmiş olsuna gidenler Esenyurt'a kadar giderler mi? Onu bilmiyorum. Gitmelerini bekliyorum. Geç kaldılar. Esenyurt H D P binasına gidip geçmiş olsun desinler bence. Demeleri lazım. Ayıp ediyorlar. Ortaklarına yanlış yapıyorlar. P K K'nın desteğiyle beraber ortaya koymuş oldukları sonuçlara kendilerini oluşturanlara yanlış yapıyorlar. Türkiye büyüdükçe, Türkiye zenginleştikçe, Türkiye ürettikçe, Türkiye'nin eğitim seviyesi, Türkiye'nin medeniyetini bütün dünyaya yayma kabiliyeti, Türkiye'nin ilgi alanları, etki alanlarına dönüştükçe Türkiye'yi terörle sınayacaklardır. Ve terörü bir demokrasinin kılıcı olarak Türkiye'nin tepesinde tutacaklardır. Kimse aldanmasın, buradan söylüyorum. Evet, bugün Türkiye'de terör örgütünün, P K K'nın sayısını üç yüz yirminin altına kadar düşürdük. Yaz kış operasyonlarımız devam ediyor. Eren beşe başladık. Mağara mağara giriyoruz. Bulacağız ve onları imha edeceğiz. Burada hiçbir tedirginliğimiz söz konusu değildir.